Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. G T A beş bölüm üçe hoş geldiniz. Doğada geziyoruz bu sefer. Ee, doğada gezmemin amacı böyle neler farklı neler değişik falan onlara bakmak. Ama burada şey var. Ee, grafiklere bakıyorum açıkçası. Doğa, doğaya. Yağmur yağıyor şu an, bayağı güzel yapmışlar yağmuru. Ee, onun dışında ne yapıyoruz? Şurada bir zımbırtı buldum. Bisikleti şöyle bırakırsam, dağ bisikleti bu arada. Wow, wow, hayır! Ölme, ölme ananı avradını. Ben şurayı yedekleyeyim de. Ölür mölür şimdi geri zekalı. Bisiklet nerede lan burada? Ne yapıyorsun? Açıkçası bisikleti sürmek çok zor. Çünkü bisiklet siz istemeden pedal çevirmeye başlıyor. Ee, o yüzden biraz sıkıntılı bisiklette durmak. O yüzden inmeyi tercih ediyorum. Fırtına var şu an havada. Güneş çıkmaya çalışıyor. Bu doğa bir harika dostum. Yere düşüşleri bayağı güzel yapmışlar. Su birikintisi var şu köprüde. Öncelikle köprüye gitmek istiyorum. Köprüdeki su birikinti-, birikintilerinin nasıl olduğuna bakacağım. Abi köprü nerede? No bitch. Hah. Gördüğünüz gibi teker izlerimiz hala duruyor ve yağmurda bayağı güzel olmuşlar. Evet arkadaşlar, bayağı, bayağı iyi yapmışlar ya. Çok güzel duruyor açıkçası. Ee, bisikletle tahta köprünün üstünden geçerken çıkarttığı ses de çok hoş. Ve güneş doğmaya hazırlanıyor. Ben şu dağın tepesine gitmeyi planlıyorum. Tabii gidebilirsek. Let's see. Burası Skyrim'i andıran bir köy. Şimdi şu yolu takip edersem beni o patikaya çıkaracağını düşünüyorum. Let's move bitches. Tekerlek izlerini bayağı güzel. O ne lan, kurt mu lan o? Dönmeyi unutmayın sakın böyle tür yollarda. Başınız belaya girer sonra. Buraya kadar geldim, bir de ölemem. Ölemem ve ölemem. Üçüncü dönüşümüzü de tamamladığımıza göre. Şimdi bu taraftan şu yolu kullanacağız.
Fırtına, yağmur ve dağ bisikleti. Bayağı güzel görüntüler. G T A beş beklediğimize değmiş. Ne yalan söyleyeyim. Oo, burada dağ motosikleti varmış ama gerek yok. Buradan şöyle devam edeceğim. Patika, şimdi yoldan sapmak istemiyorum. Çünkü düşersek ölebiliriz dağdan. Ee, onun dışında bisiklet, hani biz ölmesek bile bisikleti kaybedebiliriz. Kaya kaya aşağı iner. Öyle şeyler olmaktansa böyle ilkten yekten sakin sakin let's get the fuck out of here yapalım. Ve gölgemizi bayağı güzel yapmışlar. Ve şu su, hayran oldum. Ne yalan söyleyeyim, helal olsun. Hakkını vermişler. Ee, grafikler olsun. Böyle dinamikleri olsun. Takdir ettim de ben bu dağa çıkacaktım. Ben nereye geldim anasını satayım. Where the fuck am I? Ben şuraya çıkacaktım. Ben nereye girdim? Dur bakayım, bu yol beni oraya mı çıkarıyor? Bu yol beni karşıya geçemem ki abi. Bakayım. Gölün oradan bağlantı yolu vermişler mi? Vermişler. Evet beyler, risk budur. Tabii ki ne yapıyoruz? Öncelikle burayı biraz hani neredeyse onu bir şey yapalım da. Hayır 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 hayır. Ulan yavaşlasana. Hayır. Suya düşme, suya düşme, suya düş. Woo! Oh my god. Abi. Hayır. Hadi, hadi. Ay canını yiyeyim sen. Abi şaka mısın?
Ah, something don't feel too good.
Abi şaka mısın ya? Koca dağdan indim ya. Geldim ağaca çarptım. Bisiklet nerede? Okey. Evet, we fucked up. Ciddi manada fucked up olmuş olabiliriz. Bisikletimiz yok. Suya düştü deme bana ya. Belki de bu otların arasında bir yerde. Otlar da ben bile bir şey göremiyorum ki siz nasıl göreceksiniz? Bir de o var yani. Ben hangi ağaca çarptım? Şuna mı çarptım? O ne lan, bisiklet orada duruyormuş. Aa, kurtçuk ölmüş. Tilki de olabilir artık, her ne şeyse. Okay guys. Let's keep moving.
Bakayım buradan çıkabilir mi ya bu? Çıkarsın oğlum sen. Allah'ını seveyim. Daha bisikleti sürüyorsun lan sen. Zencisin oğlum sen bir kere. Normal şartlarda burayı tırmanan varsa o adama ödül verin. Böyle bir şey olamaz. Hadi şuradan da çıkarsın sen. Sende o potansiyel var. Hadi bakayım yeğenim. Hadi bakayım yeğenim. Şuradan da çıkarsın lan sen. Lan sen bu, bunu, bunu yapamam. Tamam, bunu yapamam. Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam. That's all we can do. Çıkarsın lan şurayı. Hah, şuradan gel. Hey, ışık güzel olmuş. Ne yalan söyleyeyim. Bisikletin önündeki fö-, yani neydi adını unuttum. Lamba, lamba da değil. Neydi onun adı ya? Far, heh. Okey, far. Farı güzel yapmışlar böyle iyi şekil şukul grafiği. Ve gün doğarken ardından tepelerin dağlara çıkıyordu Franklin. Evet, bu da böyle bir uçak mı? Bu ne diyor? Kanyon. Evet. Arkamız şehir. Önümüz nere hiçbir fikrim yok. Neredeyim ben? Oo, iyi gelmiş. Evet, iyi gelmiş. Şimdi ben bu bisikleti öncelikle kaç mil lan bu? Bir dakika, bir daha bakacağım. Kaç mil olduğunu görelim. on sekiz bin altı yüz kırk iki fit, fit diyor. Yükseklik olarak mı ölçüyor şu an? Could be everything. O zaman ne yapıvereceğiz gari? Yeah, gari. Calm down, calm down. Bisiklet yolundan böyle aşağılara süzüle süzüle. O motorcu reis geçti. Onlar ne lan? Avlanıyorsunuz mu lan siz? İnek çekil önümden. Ya seni vurayım mı lan? Aferin, böyle adam olacaksın.
Rababam pam rababam pam rababam pam rababam. Rababam pam rababam pam rababam pam rababam. Ah, motorcuyu yakaladım yalnız. Senin sürdüğün motora tükür. Ha burası soygun yapılan yer değil mi ya? Soygun güzergahı. Buradan dağa kaçıyorsun, dağdan paraşütle atlayıp denize iniyorsun falan. Al, al. Ben de sana çalarım, al. Bu ne salak bir zil. Evet beyler. üç nokta seksen dokuz mil falan kaldı. İyi iyi vallahi iyi. Bisiklet turu yaptık vallahi. Şu arası deniz şey göl olmayaydı. Göl mü nehir mi deniz mi artık her ne şeyse olmayaydı iyiydi. Bakayım buradan gidiyoruz. Sabah olacak herhalde ben gidene kadar. What's up ko? Aman vurayım deme. Abi.
Ah, crap, that hurt.
Ah crap, that hurt. Really that hurt yani. Canım da kalmıyor lan. Bir çarpmaya öküz gibi can gidiyor anasını satayım. Come on man. Aa çakal. Jaçkal. Aa sırtım. Üç buçuk kaldı ya, iyi iyi. Hatta üç buçuk biraz daha geçti. Ya bir tane böyle tank şey tank diyorum. Tabii o arabadan bulmam lazım. O araba dediğim arkası açık pick-up ha. Abi Allah rızası için düşmeye. Şuradaki pick-up mı? Vallahi pick-up. Biraz geri gel. Biraz geri gel ama. Lan hayır lan. Heh. Allah'ını seveyim kal öyle. Bu ne salak bir müzik lan. Sen düşme de.
Oba. Çarpmayın lan sakın bana. Bunu böyle kontrol ede ede gideceğiz artık. Böyle daha hızlı gideriz. Seviyorum ya bunu. Uzunları yak baba. Ulan nereye gidiyorum? Sarsmamalıyım hiçbir şekilde. Yoksa kim vurduya gider bisiklet. Hayır. İyi, böyle iyi. İyi, iyi vallahi iyi. Bakayım şuradan şöyle aşağı inerse. Ops. Bisiklet sağlam. Sıkıntı yok. Tabii yanlış yola girdim ama. Ne oldu? I don't understand. Ne oldu az önce? Ne oldu lan? Allah hiçbir şey anlamadım. Vay anasını teyze. Hayır, bisiklet yok. Ah. Sen kimsin lan benim bisikletimi eziyorsun? Göt. Lay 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 lay. Lay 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 lay. I'm coming.
That is messed up.
Hayır. This is messed up. Uf, adam kafamın ucunda durdu resmen.
You're way so space.
O değil lan, o değil. Bu. Bisikletlere karşı düşüyor mu düşüyor musun?
Pistol A, A P, A P pistol ne işe yarıyor onu bilmiyorum ama unarmed gezelim biz. Okay. Keep calm. Soru işaretini artık görevleri yapmaya başlarım ya herhalde. Böyle iyi gezdim çünkü artık. Görevleri yaparım artık. Biraz çünkü para lazım. Para full para hastaneye gitti ya. otuz bin lira yaklaşık böyle hastaneye harcadım. Acaba böyle W'ye hızlı hızlı basınca etkiliyor mu?
Motherfucker is on right there. God damn.
God damn. Ne haber teyze?
Say motherfucker feel like a bitch.
Anasını satayım, gelen geçen motherfucker bitch, motherfucker bitch. İşte bunlar hep zenci.
Hey, boo. I knew you couldn't stay away.
Headshot'ı yedin tabi. Woo! Evet, dağdan indim şehre oldu.
When was the last time you gave your auntie a foot rub, boy? Corns ain't never bit nobody.
Sıfata bak. <laughs> Evet beyler, bu bölümden bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.